Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün az da olsa bilgisayarınıza katkı sağlayabilecek, performansınızı arttırabilecek yöntemleri göstereceğim. Ee, bilenler olabilir, bilmeyenler için gerçekten yararlı olacağını düşünüyorum. Hemen başlayalım. Klasik olarak hemen bu bilgisayar özellikler deyip gelişmiş sistem ayarlarına giriyoruz. Buradan performans, performansta ayarlar deyip en iyi performans için ayarlıyı seçip uygula diyoruz. Buradan tamam diyoruz. Evet. Birinci yapacağımız şey buydu. İkinci yapacağımız şey, görev yöneticisini açıyoruz. Buradan başlangıç. Burada kullanmadığınız programlar varsa hepsini devre dışı bırakın. Bunları devre dışı bırakmazsanız bilgisayar her açıldığında açılacaklar. Ben A M D e, ekran kartı kullanıyorum. Onun için A M D'nin programını açık bırakıyorum ve gerisinin hepsini kapatıyorum. Ve her zaman oyunun içinde girmediğim için Valorant dahil bütün hepsini kapatıyorum. Valorant'ın buradaki e, programını kapatırsanız bir problem yapmaz. Ama Windows R veya buraya aramaya çalıştır yazarsanız burası açılacaktır. Buraya M S config yazarsanız böyle bir yer gelecek karşınıza. Ön yüklemeden gelişmiş seçenekler, işlemci sayısını buradan en çok ne varsa oraya getirin. Benim dört çekirdekli olduğu için dörde kadar. Hizmetlere gelin. Tüm Microsoft hizmetlerini gizleye tıklayın. Ve burada yine kullanmadığınız bütün programları kapatın. Burada V G C yani Vanguard'ı kapatırsanız e, Valorant'a giremezsiniz. Ve ekran kartınızı da kapatmayın tabii ki de. <clears throat> Burada Google'ınkiler tamamen gereksiz. Ben kapatıyorum. Zaten kullanacağım zaman kendi kendine açılıyorlar. <clears throat> Ve yeniden başlatmanız gerekiyor. Ben şu an başlatmayacağım tabii ki de. <clears throat> Şimdi tekrar yer yöneticisine giriyoruz. Buradan başlangıç değil, hizmetler. Hizmetleri aç diyoruz. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Buradan isme çevireyim. Buradan D S main. Bunu özellikler deyip devre dışı bırakıyoruz. Ben zaten daha önce devre dışıydı. Videoyu çekmek için etkinleştirdim.
Windows Search. Bu arkada sürekli çalışıyor ve sizin hem diskinizi hem RAM'inizi hem işlemcinizi yoruyor. Bunu da kapatmanızı tavsiye ederim. Ama şöyle bir şey var, bunu kapattıktan sonra buradaki arama yerini kullanamıyorsunuz. Arama dizin oluşturma kapalı diyor. Onun için hani siz bilirsiniz, ben kullanmıyorum. Ve buradan da kapatıyorum kendisini. Cortana. Haberler zaten kapalı. Normalde sizin burada açık olur. Haberleri kapatıyorum. Aramayı da kapatıyorum. <clears throat> Görev görünümü düğmesi, onu da kapatıyorum. Yani bu benim Windows'um normalde bu şekilde gözüküyor. Buradan ayarlara geliyoruz. Sistem. <clears throat> Odaklanma yardımını buradan açıksa kapalıya getirin ve bu tiklerin hepsini kapatın arkadaşlar. <clears throat> Ana sayfaya geliyoruz. Ana sayfadan ilk önce Xbox, burada Game Bar'ı kapatıyorsunuz. Bu oyuna girdiğinizde yan taraftan açılan, arka planda çalışan bir şey. Bunu kapatın. Yakalamalar benim sistemimde çalışmıyor. Ee, benim bilgisayarım donanımı, donanımı yetmediği için, ama açıksa bunu da kapatın. Oyun moduna geldiğimiz zaman bunu kendiniz test etmeniz lazım. Ee, bazı insanlarda açık, bazı insanlarda kapalı olunca daha çok F P S alıyorlar. Bunu kendiniz denemeniz lazım. Ben açık diyorum ama siz istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Gizliliğe gelin. Genelden buradakilerin hepsini kapatın. Konuşma kapatın. Mürekkep oluşturma kapatın. Tanımlama ve geri bildirim kapatın. Etkinlik geçmişi. Etkinlik geçmişimi bu cihazı depola. Bunu kapatıyorsunuz. Alttan temizle deyip tamam diyorsunuz. Burada aşağı iniyoruz arkadaşlar. Konum. Konum şu an açık diyor. Kapatıyorum. Ve arka plan uygulamaları. Burada arkada kullandığınız program varsa onlar haricindeki bütün programları kapatın. Ben bunları direkt buradan tek tuşla kapatıyorum. Hiçbirini kullanmıyorum gerçekten. Zaten istediğinizi açıp aç, buradan istediğinizi kapatıp açabiliyorsunuz. Ama ben hepsini kapalı tutuyorum. Başka, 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 başka. Evet. Yine Windows R yapıp Windows ve R tuşuna basıp buraya temp yazıyorsunuz. Bunun içindeki şeyleri silebilirsiniz, dosyaları. Bunlara hiçbir zararı olmaz bilgisayarınıza. Tamam diyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Tekrar aynı şekilde Windows R. Bu sefer yüzde temp yüzde deyip yine bunun içindeki bütün her şeyi siliyorsunuz. Bunlar Windows'un kendi depoladığı şeyler, programlar. Bazıları silinmeyebilir. Onları da yapacak bir şey yok, silmeyin.
Bir tane daha var. Kodlayarak söyleyeceğim. P R E F E T C H. Bunu yazıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Bunu da aynı şekilde hepsini biliyorsunuz arkadaşlar. Ve son olarak Recent yazıyorsunuz. Tamam deyip burada sildiğiniz bütün programların dosyaları, yani geri dönüşüm kutusunda sildiğiniz her şey buraya geliyor. Bunların hepsini silin arkadaşlar. Kesinlikle silin. <clears throat> Bunların hepsini de siliyoruz. Ve yapacağımız işlem çok az. Birkaç işlem kaldı sadece. Yine bu bilgisayar deyip veya denetim masasına girmeniz lazım. Buradan özellikler deyip denetim masasına gidiyorsunuz. Donanım ve ses, güç seçenekleri. Buradan sizin büyük ihtimal ek planlardadır. Yüksek performansı seçiyorsunuz. Ve şu an aklıma gelen bu kadar arkadaşlar. Hani Windows'la alakalı yapacaksın, yapacağınız şeyler. Ben A M D ekran kartı kullanıyorum. A M D ekran kartı için A M D kontrol e, merkezini açıyorsunuz arkadaşlar. Buradan yapacağım ayarları hızlıca göstereceğim. Hani bunların hepsini yaparsanız bir problem yaşamazsınız. Ben öyle kullanıyorum. F P S'imde de bayağı katkısı oluyor. Evet arkadaşlar, benim ekran kartım biraz eski olduğu için benim ayarlarım bu şekilde. Aldım F P S. Gerçekten şu an hani alabileceğim en yüksek F P S'i alıyorum. Ee, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yakın zamanda oynayabileceğiniz, düşük sistemde oynayabileceğiniz oyunlardan bahsedeceğim. Hepiniz kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.